Hoş geldiniz. Bu videoda marulun faydaları nelerdir, ne işe yarar, neye iyi gelir buna değineceğim. Beğenmeyi unutmayalım, iyi seyirler. Marul A ve C vitaminleri bakımından oldukça zengindir. İçeriğinde yüksek miktarda lif, şeker, kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor ve potasyum gibi mineraller barındırır. Güçlü bir lif ve antioksidan kaynağı olan marul, saç ve cilt hastalıkları da dahil olmak üzere sağlık açısından pek çok faydası bulunan bir sebzedir. Marulun faydaları nelerdir? Kolesterolü düşürür, gözlere iyi gelir, kanseri önlemeye yardımcı olur, sindirime yardımcı olur. Marul neye iyi gelir? Şeker hastalığına iyi gelir, reflüye iyi gelir, ülsere iyi gelir. Marul ne işe yarar? Kemik ve kas gelişimini destekler, sinir hücrelerini güçlendirir.